Şimdi. Allah Allah. Şöyle şöyle. Hop. Haydi. Aldın gitsin başını, yine senden haber yok. Akıtın gözyaşımı, silmeye mecalim yok. Sabret dedim gönlüme, çok anlatsın dinlemiyor. Söz geçmiyor kalbime, o da inat atmıyor. Durdurabilirsen durdur, hadi gelsen zamanı. Kandırabilirsen kandır, gel bu Ankaralıyı. Yerin inan dolmadı,
O benim kızım lan!
bir türlü yapamadı. Sabret dedim gönlüme, çok anlatsın dinlemiyor. Söz geçmiyor kalbime, o da inan atmıyor. Çocuk uyuyor.
Yürüyün basın gidin lan! Yürü! O benim kızım lan!
Durdurabilirsen durdur, hadi gel gel zamanı. Kandırabilirsen kandır, gel bu delikanlıyı.
Baba! İyi misin? İyiyim sen? İyiyim. Sen bu kavga falan bırakacaksın. Nehir. Abla. Nehir kızım. Abla. Tut. Tut tut tut. Abla kalk. Kalk. Dur ben alayım istersen. Yok yok. Ben alırım. Onu kucakta büyüteceğim.